Orospu çocuğu ya. Virüsler var ya.
Onların anasını sikeyim ya.
Long diyoruz, B'ye gir.
Siz kapıya bakın, ben yukarı yukarı yaktım ha.
Pikleme pikleme. Geldi bak, sağa geldi. Aç.
Ne bitmez molotofmuş amına koyayım. Helal. Amına koydum aptal seni. Oğlum vurun lan. Öldüm amına. Nereye gitti bu amına koydum çocuğu? Siktir git. Oğlum olaylara bak.
Nerede nerede? Söyle.
Bilmiyoruz ki. Birisi biri, biri City'de.
A'da biri site'da, biri
Tamam bekle sen.
Kapıya bakan yok mu?
Bomba nerede?
rampada. Güzel dede be.
Eyvallah.
Salaklık bizde amına koyayım. Mal gibi öldük.
Along. Ruski.
Что? What?
A-long. Okey.
Go.
Gir kanka gir.
Amına koyayım. Böyle bir aim koyma yok. Short'ta var bir tane.
Kanka arka var belki. Benim adam varmış. Bizim bu sanmış galiba. Aynen. A K var arkada.
Arkada adam herhalde ya.
Hayır.
Tamam, yanlış duymuşum.
Mid smoke'luyorum, short gidelim. Atamadım smoke'u.
City var. A site'dayım ben. O da iyi. O da iyi.
Short bende. Abi bir şey diyeyim mi? Şu U S B var ya C T'deki. Çoğu silahtan güçlü bu arada.
Evet.
Evet hala. Armor yoksa tek atıyor zaten direkt.
İki kişiler.
Anasını siktimin oğlu geldi ya.
Kendini öldürdü. Abi siktir git, nereden vuruyorsun?
Hemen eksiliyoruz ya. Neden böyle oluyor?
Saçma ölüyoruz.
Hızlı rush, rushladık. Bomba attılar zaten. on can kaldı.
Aynen.
Sorry, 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 sorry.
Bro sorry sorry da ama otuz canım kaldı ya. Bir bomba atsa yokum amına. No problem. Arka var bir ha. B'den geliyor.
Solda. s-
Dön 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 kanka. Bunlar döver bizi.
Aynen dönün. Dönün.
Come come short. Come B come. B geliyoruz kanka, sen safe oyna. Shift yap, shift'le. Koş.
Geldi. Bir geliyor. Sağda bir. A AWP var, A W P var bir tane. Göstermeyin.
Bakma bakma. Haydi haydi.
Siktir git. Var lan. Amına koyayım.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Aa nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi?
Ananı sikeyim.
Abi doksan beş diyor.
Tamam, long flash.
O <laughs> amına koyayım. A K ne zamandan beri? İnşallah ben göt olurum da.
Shift.
Hiç geliyor.
Bomb go.
Smoke mid, smoke C T. Flash short, flash short.
City.
Ace atacak lan. Efendim anne.
Low
Close, close.
Nerede?
H P.
Duydum. Silah seslerini duydum.
Good job.
Özel harekat geldi ha.
Bro, can you drop?
Özel harekat gelmez.
Sorry, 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 sorry.
Ne yapıyorsun oğlum?
İzle. Vuramadım.
Buna kodumun oğlu ya.
Engin gel.
Gel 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 gel.
On on vurdum. Aldım, onu da aldım, gel. Onu da aldım. Onu da aldım. İki kişiler gir. One mid.
Съебись, оранжевый.
Kanka sen long açarsın gibi.
Kim?
Sen Albanya mı?
Sen sen.
A- açarım. Açamam, açamam, üç kişiler, girme, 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 hiç girme. üç kişiler.
B boş o zaman, iki kişi öldürdüm ben. Short'ta, mid'de. A boş, A boş.
Sorry, sorry, sorry.
Short'tan gelin abi A'ya.
B'ye girdim.
Short'ta geldi. B boş.
Bro, what the fuck?
Birader adamların hepsi A'da ya.
Allah aşkına F bir verin, önündeki adamı vuramadım.
Пошел нахуй, иди, блядь, выведен.
Пошел нахуй.
Bak adam önünde kutudan çıkıyor, tamam mı?
Иди нахуй.
Kutudan, kutudan tırmanıyor.
Сначала русский выучи, потом пиздеть будешь.
Ya bir sus amına koyayım, bir şey anlatıyor. Adam kutudan çıkıyor. Adam görmüyor.
You don't speak Russian, F one please.
Shut up. Shut up Russian dog.
Окей. One B.
Abi şaka mısın amına?
Long'ta long'ta.
Come B, B, B. Come B.
Long.
Hazreti İsa mı geldin ya?
Enough enough yeter. Flashladım flash.
İki kişi var ya. Anasını sikeceğim ya.
Kanka gel sen böyle, gel böyle. Gel böyle. Gel bana gel abi.
Çıksana.
İkisinin de canı az.
Tamam.
B clear. Блять.
Gir be. Go.
Girin abi.
Son orospu çocuğunun da canı az. Rampada. A site.
Kanka be clear be. Gel B'ye kuralım gel.
Geldim, geldim, geldim. Öleceğim zaten.
Зеленый, что ли?
Hazreti İsa oldum benden kaç.
Shut up Russian subhuman.
Kim yazıyor?
Güzel.
Geldim geldim.
Еще два ВП. Two mid, two mid. And A W P.
Siktir git. Öldüğüm yere bak abi, çok komikti.
I go short. Biri çıktı onlardan.
Hile açıp geri gelecek.
Aynen. Orospu çocuğu.
Oyuna girdi ki oyun tekrardan açıldı bak arkadaşlar, ananı.
Aynen.
Oyuna girmemiş olsaydı bekletirdi zaten.
Bomba düştü short.
Yardım. Ananı sikeyim.
<laughs> Çok iyiydi lan.
Kendi kendime şarkı yaparken adamı vurdum.
Oğlum ona üç olmuş ya.
Kolay maçtı bu arada ya.
Come on, come on, chop chop.
Kanka burada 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 burada. Bıçak bıçak. Ananı sikeyim.
Oğlum vurulmuyor adamlar ha. Adamlar vurul.
Görmedim oğlum ben adamı. Ya yukarıda. Vay orospu çocuğu.
Yukarı çıkmış.
Adama hiç gitmiyor.
Geldim geldim arkaladım. Yine aynı yere çık.
Yukarıda yukarıda bir yerde yukarıda.
Lan canı çok az. Bir canı var. Orospu çocuğu ya.
Ne oldu lan osuruk? He?
Russian Dogs.
Atıyoruz mu?
Atamayız ki.
Atamayız ki.
Orospu çocuğu kalkarsa zaten. Dur bakayım ben şöyle yukarıya doğru bir molotof. Kanka bu sefer bu.
Lower var bir tane.
A K'ni alayım. Oyun tavsiye için teşekkürler.
Lower var bir tane abi.
Aldım, bir kişi kapının arkasında var. Bir kişi kapının arkasını tarayın.
Short var mı short?
Биршк пунар шпар.
Bunlardan anlatmak yok. Helal lan. Kanka bir kişide de pompalı vardı, yukarıdaydı o. Short'taydı. İndi mi bilmiyorum. Tamam
Short.
Oğlum çok kötü.
geçmiş.
Бишка пунар пчпар.
Kanka ne yaptın?
Shut the fuck up.
Short, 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 short.
Lah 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 lah.
Вот.
Fucking idiot.
Да пошел ты нахуй, вы не кикните меня, долбоебы, мы пати.
Useless bitch.
Long'u bana sal. Orospu çocuğu.
You drop me.
Gelin lan hadi lan. Gel.
Лоу.
Gel. Rushla babaya. Babaya rushlayın.
Short.
Ananı. Öldüm öldüm dirildim. Öldüm öldüm dirildim. Oh yardım edin.
Short, short, short vardı ha.
Şortu boş ver, yardım edin. Gelmiş adam içeri. Kanka üç long vardı haberin. iki C T. Adam alacak gibi. Bro go side, go side, go side. Short.
Defuse it. Defuse it.
Plant, defuse, defuse.
Fake defuse, fake defuse.
Check, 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 short, check.
No, what the fuck amına.
Don't time, блять.
Ruslar var ya, konuştuk. Bak konuştukları kadar.
I don't have time. What смысл, блять, если я его kill?
Amına kodum çocuğu. Konuşmayı öğren de gel. Pezevenk.
Let's move out.
Bir yazmış bu is your mother. Your mother is under me, okay?
Salak adam.
Siktir git. Öldüm öldüm amına koyayım. Allah'ım yediğim flash'a bak. Kanka yardım.
Box.
Kanka birine iki body, birine de tek body vurdum. Diğerinin iki body'si var. Bro, what the fuck are you doing amına koyayım?
Low. Low, low.
Sen nesin lan öyle?
<laughs> Hadi alalım ya.
Harbi çağırmadı ya, alalım şunu ya.
Para yok ki bacısını sik.
Hepsi bu piç yüzünden. Oyun sonu bıçaklayacağım bu ibneyi, izleyin. İnşallah ban yemem.
Aynen.
İnşallah.
Öldürelim beraber.
İnşallah ban yemem amına.
These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Al işte adam oto almış amına koyayım.
Long long.
Ben short yakın bekliyorum.
Ben B'den girdim, tüneldeyim.
Long girdi.
Mid'e giriyor. Short'tan girdi. Short'tan girdi. Bir kişi daha var. Yok galiba. Var mı? Abi canı yok, canı yok. Kaç? iki üç tane body, dört beş tane headshot attım, ölmüyor. Tam tersi de olabilir. Kanka short'tan gelebilir bu arada ya.
Long.
Helal lan, elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Eline sağlık.